Until the seatbelt signs have been switched off.
Kıbrıs Ercan Havalimanı'na indik. Şu an gelen yolcu tarafından gitmek istiyorum. Ercan Havalimanı çıkışımız. Evet, şu an Kıbrıs Gazi Makasu'dayız. Buraya Kapalı Maraş'ın girişi. Giriş ücretsizmiş. Selahattin Bey.
Evet, yeğenim.
Heh, nereye geldik?
Burası Kıbrıs bin dokuz yüz yetmiş dörtte alınan Maraş bölgesi. Ee, kapalı Maraş dedikleri yer burası. Ee, en son iki bin kaçta yirmide açıldı burası. Ve geziyor, aha, gördüğün gibi turistler de orayı da alalım.
Hı.
Ondan sonra biz de turistlerin arkasından biz de geliyoruz.
Biz de turist mi olduk şimdi?
Biz yerli turistiz.
Yerli turist.
He. Cıbır turistlerdeniz biz.
Evet arkadaşlar, ikinci Maraş'a gidiyoruz şimdi. Biri Kahraman, biri Kapalı Maraş. Allah izin verirse açacağız burayı şimdi.
Ondan sonra
Şimdi ne dedin adama? Selam verdin. Para mı ödedik? Ne yaptık? Nasıl giriş? Ücretsiz mi?
yok, ücretsiz. Halka açık bir yer burası.
Ha.
Ee, burası yetmiş dört, he, yetmiş dörtten sonra harabe olarak çoğu yer inşaat.
Savaş zamanından mı kalma burası?
Mesela şu inşaatı bitmek üzereyken kalan oteller. Mesela o, o binaların yetmiş dörtte hareket oldu, vurulan binaların bir, bir ikisi o. Ondan sonra bak mesela orada inşaat halinde şey var. Vinç varmış.
Evet.
Aynı nasıl kaldıysa öyle kalmış.
Şu an açıldı diyorlar. İşlem yapılabilir mi burada?
Burada şu an açıldı dedi bir işlem. Nasıl bir işlem? Yok, sadece bir e, yok yok öyle değil.
Yani mesela inşaat, bu inşaatı sürdürebilir mi? Yeniden yapabilir mi?
Halka açıldı yani gezmeye, turizm amaçlı açıldı.
Hmm. Önce yasaktı.
Diğer türlü öyle bir he, he, önce de yasaktı.
Ha, biz herhalde şu an bisiklet yolundayız galiba.
Gir, gir, evet. He. Girilmesi yasak olan bölgeydi burası.
Abi anlamıyorum.
Burada e, kapalı alanda askeri bölgeler var burada. E, asker ordu evleri, şeyleri, gazinoları var.
Şu görmüş olduğun araç kiralanıyormuş. Kişi başı iki yüz elli T L'ymiş.
Rehberimiz açıklama yapıyor.
Hı.
Kapalı Maraş'ın içindeyiz.
Ondan sonra mesela o,
Şu an Kıbrıs'tayız. Sebahattin abi rehberimiz.
Turan Yakup arkadaşımız da çekimlerine devam.
Son gaz.
YouTube'dan devam. İzleyebilirsiniz.
Hı.
Yakup Turan Yakup. Turan Yakup muydu lan?
o zaman
Turan Yakup.
Yakup Turan Davras.
burası açıldı. He,
Yakup Turan Davras.
Evet.
İzlemek isterseniz hemen abone olmanız gerekiyor.
İstemek isteyin zaten.
Beleşe iş yok.
Hı.
Ee,
Bir de beğeni atarsanız, yorumda yazarsanız biz size daha çok şeyler gösteririz.
Yorumda yazarsan. Hizmette sınırı yok diyor.
Hizmette sınır yok.
gülme işte sonunda.
Deniz.
Mantıklı.
Burası kooperatif binasıymış zamanında. Ee, benim bildiğime göre zaten bak tabelalarda şey olmuş.
Ha.
O zamanki telefon numarası altmış iki dokuz yüz doksan hala duruyor. yetmiş dört öncesi.
Kapalı Maraş ama biz girdik gene.
Şimdi buranın bir özelliği de yetmiş dörtte burası beş yıldızlı otel unvanını alan ilk bölgesi burası. Tamam mı? Yani e, iki bin ha iki bin yılına kadar rezervasyonu yapılmış oteller varmış.
Bir şey soracağım. İyi.
Yani şey doluluk şeyler oranları. Mesela o dedim ya o otel inşaat halinde. Yani inşaatı bitmeye geldi.
Biri yorulmuş herhalde. Deniz uzak mı diyor.
Deniz oradan dönüyor. Mecbur oradan gideceğiz yani. Ondan sonra.
Tabela.
Şimdi yetmiş dörtte yapılmış öyle mi kalmış?
Ha.
Yapılan adamlar demek ki ne yapmış?
İyi sağlam yapmışlar ama.
yetmiş dört önce değil yani.
Adamın baba inşaatı bile duruyor lan yetmiş dörtten bu yana.
Vallahi.
yetmiş dört önceki ondan bu yana bak dip bak buralar orman olmuş.
Şimdiye her tarafı yapılan yıkılırdı ya.
Şey var ya, Onay abi. Burada çocuğa şey yapmış. İnşaatta çalışmış burada.
Bu inşaattan.
Kim?
Rumlarla Türkler birbirine girmiş. Bu da çıkmış pencereden harcı koymuş da ne de o kavga diye bakmaya gitmiş. Rum varmış yanında bir tane usta.
He.
Bir tokat çekti bana diye. Nereden geldi? <laughs>
Onay Gülçağ'dı.
İnşallah. Ha.
Tabelalar bile hep şey kalmış lan.
Abi yetmiş dört yetmişli yılların şeyleri.
yetmiş dört, yetmiş beşte yirmi beş, yirmi beşte buradan elli sene. elli seneden beri bir şey yapılmamış yani.
elli yıl önce yapmış adam bu binaları. Bu binalar elli sene. Bak hiç dokunulmazlar.
Ha.
Camlar, alüminyumlar.
Oğlum, ben de nerede çukur var oraya basıyorum ha.
Nasıl bir yer olduğunu sen hayal et. Nerede bir çukur var oraya gidiyor.
Vallahi ayağım oraya gidiyor.
Çamurun gözüne basıyor. Şu Galaxy bak parfüm. Elias diye mesela çok ünlü markalar.
Hı.
Yılların markaları. Asıl yerler o yanda aslında. O yana gitmek lazım. Ya bunlar kurmuş mu? Üstüne niye neyse?
Okutacağım gider.
Ha.
Binsene lan be.
Elleme elleme ya.
Lan bir şey olmaz, bir ne olacak? Mesela ne diyor? Bina çökebilir. Bina içerisine girmek ve yaklaşmak yasaktır.
Burası kiliseymiş. O zamanın en modern kilisesi buraymış.
Evet, modern oldu belli zaten. Bu da ki, bu da kilise çanı mı?
He.
Ha. Evet Yeracığım. Kiliseyi de gördün dünya gözüyle.
Aynen gördüm Yakup.
He.
Önce gördüydüm de. <laughs> Bir daha gördüm.
Ben Konya Sille'de girdim kiliseye.
He. Vadilli de bizim evin yanında vardı hemen. Rumların şeyi kara kara kara.
Şu an yerden aşırı derecede sıcak vuruyor. Asfaltın sıcağı.
Ahmet. Gidelim orada üstümüzü değiştirelim. Hı.
Mayon aldın mı Sebahattin abi?
Aldım.
Osman çocuğun şeyi ne?
Onlar da kalır, bunlar da kalır.
Anne şimdi ben üstümü değiştireyim.
Tuvalet de varmış.
Tamam, babanla beraber.
Çalışıyor mu tuvalet?
Tabii.
Hmm.
Bura, aha.
Buraya geldiğiniz zaman tuvaletimiz var, ücretsiz. Üstümüzü değiştirebiliyoruz.
Denize geldik. Kapalı Maraş'ın denizi.
Gelsen bekleyip dururuz, denize gittik.
Getirmeyi unutmuş.
Suyunu almış yanında.
Bu da şoför. Bu da şoförümüz.
Kameracı mı oldun Zade?
Kameracı oldum teyze.
<laughs> İyi çek bakalım.
Gel yürüyelim.
Şekil de gelmedi ya.
Gelirler ya. Bıcı bıcı yapacağız hadi.
Aşağıda bak.
O orada, orada arabayı
Nereye yapalım?
Ne ara ara.
Gel Zeynep yenge.
Geliyor şey bile geliyor.
E işte yürüyelim çünkü buraya arabayı sokamam ben. O tarafa bir bakayım ne var.
Sen Mevlüt buraya in dediniz. Mevlüt yok.
Mevlüt yürü. Aha orada.
Hani? Aa. Mevlüt abimiz.
Zade.
Senin şeyin onun yeni oldu üstüne.
Ne hocam?
Ne?
Eski.
Kamyondan. Anne geldi anne.
Ya da şu anın gibi de olur ya adamlar.
Annem adım et.
Yardım et.
Bak hele şöyle de olur.
Kapalı Maraş. İyiyiz. Deniz kenarı.
Merhaba.
Yakup abi durumun ne?
Eyvallah. Denizden çıktım.
Yaşa.
Şimdi öyle sahilde yürüyüş yapalım diyoruz.
Ee,
Merhaba gelin hanım. Bir gece halinize bak, şimdi halinize bak.
ben bir tur atayım da geleyim.
Tamam hadi görüşürüz.
Huzurla.
Biz buradayız. Yürüyüş yapıyoruz. Sen de beni çek. Sahilde yürüyüş yapacağım ben.
Tamam iyi.
Ne yapayım?
Gidelim mi?
He. Gidelim. Zaten ama çok gidemiyoruz.
Ya zaten gömülmüyoruz ki.
Şey derim. O mesafede.
Oğlum terliği çıkaralım o zaman. Buraya bırakalım terliği.
Ne fark eder?
Neredeyse burada şu dubaların olduğu yere kadar gidiyorsun, batmıyorsun. Yani buranın suyu sığ.
elli metre fazla.
Evet. Aynı neresi gibiydi? Yurt dışında bir yer söylüyordun ya.
Niye abi?
Miami, Miami.
Manyak.
Bir şey düşmüş.
Şey de var, bot da var burada.
Su sporları.
He?
Su sporları. Ha, ilerisi askeri bölge diyor.
Evet.
Orada da öyle bir şey vardı. Orası da mı askeri?
Hep askeriye.
Yani sadece sivile buraya izin veriyorlar ha.
Evet, sivile buraya kadar uzun.
Burası eski bir otelmiş.
Hepsi öyle.
Ne yazıyordu? Merkez Beach diyor. Ha, Center Beach diyordu burası. Buranın kumu. İncecik şeyler.
O, o karşı tarafta
Oğlum burada e, villa, villa gibi bir şey miymiş ya?
yani.
He? Zenginin biriniymiş, anladın mı?
Evet, tabii ki.
Şu an Kıbrıs Kapalı Maraş'tayız. Sahilde yürüyüş yapıyoruz.
Evet.
Denizin berraklığı.
Aynen. YouTuber Yakup'u görüyorsunuz.
Akşam düğündeydik, bugün denizdeyiz.
Suyun berraklığı.
Tuzsuz olsa içilir yani. O kadar temiz.
Baksana. Burada git git git. Hiç batmıyorsun. Neredeyse yüz metre gidebiliyorsun burada.
Aynen. Aynen. Dünya standartlarında plajlar.
Kendini çek lan. Orada ayarla. Kendine çevir. Eğlenceye devam.
Aynen öyle. Yani öyle. Çok güzel.
Abi bir tane yerli turist. Ne oldu, bizimkiler hep çıkmış herhalde. Göremiyorum ben.
Evet, yörük, yörük yapıyor var. Bak Osman da bunlarla geliyor.
Hadi güle güle, bay bay, gelin hadi. Gel. Yürümeyecek misin sen? Gel yürüyelim gel. Hadi. Gel.
Evet. Yörük geliyor. Koca yörük.
Yaklaş şunu çocuğum.
Oradan ses geldi. Biri var herhalde. Bak dedi. He? İyi lan. Canavar gibi. Maraş'ı iki tekerle dolanıyor.
Aynen, yapacak bir şey yok.
Yetiştim ya.
Çantaları oraya koyarım abi.
Olsana.
Gerek yok ya, geldik zaten.
Evet arkadaşlar, Yakup abi Kıbrıs Kapalı Maraş'ta su kıtır deniyor. Biraz hızlandır, hızlandır ayağınla. Heh. Kıbrıs Kapalı Maraş. Çıkışına geldik artık.
Selam. Düşecektik.
<laughs> Kıbrıs Kapalı Maraş'tayız. Skuter'ın kiralandığı yer.
Teşekkür ederim Osman.
Ne demek abi?
Tamam. Şu an Kapalı Maraş'tan çıkıyoruz. Burası bu şekilde. Sahile buradan gidiliyor. Burası arkadaşlar. Kolay gelsin. Evet, bunlar hepsi yerli turist.
Aynen. Merhaba.
Merhaba.
Çok güzel. Herkesin görmesini tavsiye ederim. Gelmesini tavsiye ederim.
Suyu, sahili güzelmiş.
Suyu da çok güzel, sahil de çok güzel.
Ha.
İnsanlar da iyi.
Bence de.
Hesabı da uygun. Antalya buradan pahalı bence.
Mesela neyi ucuz?
Her şeyi.
Mesela.
Her şeyi. Kolası ucuz en başta.
Kola kaç para?
otuz lira.
Ucuzmuş hakikaten.
Antalya'da git bakalım elli beş altmış lira sahil kenarına.
Evet.
Küçücük bir tabak dondurma alıyorsun.
Ma
elli beş altmış lira, yetmiş lira.
yüz lira.
ben kola içmedim hiç.
yüz lira değil mi? İçeydim, ikram edelim ben sana keşke.
E, demedin ki.
He. Kola ısmarlamadı, ucuz diyor. Ben hiç görmedim.
Kameraya çek ya, onu da konuşturayım.
Ha.
Siz de konuşun.
Abi iki kola bir kahve yüz elli lira. Bir şey değil.
Evet, gerçekten ucuzmuş. Biz orada çaya kırk lira elli lira veriyoruz.
Burada da aynı. Burada da kırk lira kahve.
Hadi gelin gelin tamam artık son.
He.
ellişer yüz lira kolaysa.
Benim avrat orada oğlum. Biz avrat bekleriz orada lan.
He. Şimdi iki çeşit plaka var.
Öyle yani.
Biri kırmızı renkli. Kırmızı renkteki olanlar kiralık araçmış. Biri de beyaz.
Bak, bak o güzel bir uygulama ha.
He.
Kırmızı kiralık aracı olduğu belli oluyor.
He.
Ne güzel bak.
Bizim orada öyle yok. Sadece ancak şeyden bilebilirsin. Plakalıktan bilebilirsin.
Ondan da bilemiyor.
He?
Şimdi ondan da bilemiyor.
Vallahi mı?
Tabii tabii ondan da bilemiyor. Hep normal plaka.
He. Şu an burası ücretsiz. Aracın biri geldi arkadaşlar. Pick-up'la kim geldi? Pick-up yolcusu kalmasın. Bizim araç da geldi. Kıbrıs Gazimakos'ta Kapalı Maraş gezimiz bitti. Yolculuğumuz Vadeli.
Şurada kale var. Çıkabiliriz ama.
Ben bir yere çıkmadım hacı.
Emin misin?
Evet. Şu an Vadeli köyüne giriyoruz. Şu an Vadeli'ye girdik, doğru mu?
Evet.
Ama tabela görmedik.
Gördüm, bakmadım ki. Oraya bakıyor.
Vallahi mı?
Tabii o yanına baktığımda kameraya geçtim. Şeye geçtim.
Ee, şey. Bir daha mı geri dönsek?
İnanmazlar mı diyor.
Belli, belli mi oluyor ya? İnönü G Magusa.
Biraz
Magusa. Hani G ile değil. Yumuşak G ile. Aha. Buraya geldik ki eve yaklaştık demektir. Şu kiliseye.
kiliseden sol.
Oradan gelirken de sağ yapmışız. Senin eve buradan gidiyoruz.